Ne oluyor Kemal abi? Kim bunlar?
Dağılın arkadaşlar. Yok bir şey. Dağılın lütfen.
Aa! Gittiler lan! Al işte Seyit abinin de peşinden!
Alo Semih abi. Burada işler karıştı abi. Kardeşim tamam, adamlar gitti tamam. Senin Halil'in peşinde İsmet abinin adamları var. Ne iş abi?
Gelin bakayım buraya. Ee! Yürü. Yürü hadi.
Sen kimsin be?
Kemal. Yürüyün, konuşacağız.
Allah kahretsin!
Tam zamanında geldi. Tam zamanında.
Halil'i öldürecekler. Öldürecekler onu.
Niye ya? Kim onlar?
Bas, daha bassızdan Sinan.
Kimden kaçıyoruz?
Menekşe'nin kocasıyla abileri.
Halil ellerinde öldürecekler Halil'i. Telefonunu ver.
E şunu adam gibi anlat.
Anlatacağız, sus bir dakika.
Nereye gidiyorlar?
Bilmiyorum ki.
Kim?
Alo.
Halil.
Menekşe. Menekşe sen misin?
Neredesin Halil, ne oluyor?
Menekşe.
Alo Menekşe.
Abi.
Neredesin Menekşe? Nereye götürüyorlar seni?
Ellerinde.
Menekşe cevap ver. Nereye gidiyorsunuz?
Sakın bir şey söyleme. Sakın sakın.
Cevap versene Menekşe.
Ya ona bir şey yapmayın ne olur.
Menekşe korkma. Benden korkma.
Ver bana. Alo Menekşe, söyle neredesin, alalım seni.
İyi misin sen?
İyiyim, neredesin söyle.
Neredeyiz biz? Halil alacak beni.
Hayır. Kapat şimdi, takip edilmediğimizden emin olalım, sonra biz ararız.
Halil.
Duydum, tamam. Bekliyoruz. Arayacaklar. Gelen yok.
Yine de dikkatli olalım.
Ya siz kim oluyorsunuz? Neye karışıyorsunuz? Sizin yüzünüzden kaçtı.
Sakin konuş. Sakin konuş. Yeterince olay çıktı.
Yok gitti be! Kaçtı! Bunun hesabını siz vereceksiniz bana.
Sen kimi tehdit ediyorsun? Dağ başı mı burası? Gelip ortalığı birbirine katıyorsunuz. Kendinizi ne zannediyorsunuz siz?
Ben kocasıyım. Nikahlı kocası.
Tamam anladık, biliyoruz.
Biliyorsunuz da niye elin herifine kızış...
Tövbe tövbe.
Terbiyeni takın. Babam bize yanlış bilgi verdi. Yusuf abin gelene kadar hiçbir şeyden haberimiz yoktu.
O da şerefsizin tekiymiş ha. Ulan o herifle beraber yan yana. Lan kafayı yiyeceğim!
Yok bir şey Doğanay. Yok yok kızım. Merak etme.
Açmıyor, açar mı? Amca sen şimdi söyle bakalım bize, kimdi o Menekşe'yi kaçıranlar? Nereye götürdüler?
Sen önce kimle konuştuğunu bir hatırla bakalım.
Babama böyle mi söz verdin sen? Ne cevap vereceğim ben şimdi?
Gözümüzün önünden kaçtılar. Elimizin altından kaçtılar. Ah!
Onu seviyor musun? Menekşe'yi.
Çok seviyorum. Tahmin edemeyeceğin kadar çok.
Halo baba.
Kadir, neredesin sen be? Geceden beri arıyorum. Telefonun kapalı.
Şarjım bitmişti baba. Baba biz bulduk balcıları.
Aldınız mı kızı?
Yok baba, kaçırdılar.
Ne diyorsun gerizekalı? Kaçırdılar ne demek?
Yusuf abim de birlik olmuş bunlarla. O herif de buradaydı.
Ne?
Ya. Baba bana hiç kabahat bulma. Bunlar yardım etti.
Bu dediğin kim oğlum? Ver bakayım şunu. Alo Hasan.
Kemal Bey.
Sen utanmıyor musun beni kullanmaya? Nasıl alet edersin böyle bir şeye?
Hani teslim edecektiniz kızı?
Menekşe'nin evli olduğunu söylemedin. Abisi gelecek dedin. Kocasından bahsetmedin.
Rezalet çıkardılar burada.
Allah onların tövbe.
Kız istemiyorsa boşanır. Memlekette kanun var. Mahkeme var. Zorla olur mu? Şiddetle kavgayla çözülür mü? Bu ne ilkellik?
Bir dakika ama şimdi. Yani kocasından kaçtı. Adam ne yapsın, delirdi.
Bana yalan söyledin. Ben iyilik yapmak istedim size. Bizi böyle rahatsız etmeye hakkınız yok. Ailemi huzursuz etmeye hakkınız yok. Anladın mı? Meselenizi insanca halledin aranızda. Bizi pisliğinize bulaştırmayın.
Ama Kemal Bey.
Sana o kadar söylüyorum. Size de.
Ulan Kadir. Ben sana ne diyeyim?
Bu onun yapacağı iş değil Hasan.
Beceriksiz herif.
Sen de yıktın Kadirlerin üstüne. Oturdun kaldın burada. Nasıl dayanıyorsun ya? Bütün Kreuzberg ağzını bıraktı, başka tarafından gülüyor arkandan. Yalan mı? Kaldırım taşlarını sayıyorsun yolda. Kafanı kaldıramıyorsun. Kahveye gidip bir çay içebiliyor musun? Millet dükkandan da kesti ayağını. Yakında kepengi indirip buradan da göçüp gideceksin, o olacak. Kızma. Dost acı söyler. Yakışmıyor koskoca Hasan'ın namına.
Yakında göreceksiniz Hasan'ın kim olduğunu.
Allah Allah.
Hadi bakalım. Müşterilerimiz gelir birazdan. Kalkın.
Nereye gittiklerini öğrenmeden şuradan şuraya adım atmam. Ara kızını söylesin nereye kaçırdığını.
Derhal dükkanımı terk edin. Yoksa polis çağıracağım.
Şimdi arıyorum.
Arayın hadi. Ben de şikayetçiyim. Karımı kaçırdınız.
Burada bağırıp çağıramazsın. Defol.
Ya nasıl bağırmayayım ya, nasıl bağırmayayım? Karım elin herifiyle kaçmış gelmiş buralara. O benim karım. Boynuzlanan benim. Rezil olan benim.
Kız ölmekten korkuyordu. Öldürecekler beni diyordu.
Yalan! O herifin aklına uyup atıyor o yalanları.
Yusuf da mı yalan söylüyor?
Abim de satın aldı şerefsiz. Hep onun yüzünden mahvedecek kardeşimi.
Ben karımı seviyorum. Kandırdı, kanına girdi o it. Biliyorsanız nereye gittiğini söyleyin. Günah sizin boynunuzda kalır.